Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size fiyat performans klavye önerisi yapacağım arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk klavyemize başlıyoruz dostlar. İlk klavyemizin boyutu, yani klavyelerin sıralamasını ben boyutlarına göre yaptım. Ee, altmış, sonra yetmiş beş ve yüz olarak, yani tam klavye olarak gideceğiz arkadaşlar. Hemen altmışlardan, altmışların en ucuzuyla başlayalım dostlar. Diğer, diğer ya D K altmış bir S klavyesi arkadaşlar. Bu klavyemiz Jixian diye okunuyor galiba. Jixian switchler kullanıyor dostlar. Yani ortalama bir kalite switchler ama hot swap özelliği yok. Yani switchlerini çıkıp taka-, takamıyorsunuz. Lehim bilginiz varsa yapabilirsiniz bunu. Ama gerçekten güzel bir klavye. Beyaz rengi var ve siyah rengi var dostlar. Ama ha evet, beyaz ve siyah renkleri var ama renk yani, e, ışıkları tek renk. Beyazda buz mavisi, siyahta yeşil yanıyor arkadaşlar. Bu sizin için yani büyük bir eksi çok değildir aslında. Arkadaşlar sizin için uyarsa alabilirsiniz. Bağlantısı şöyle göstereyim. U S B'li, yani şey Type-C takıp çıkarabiliyorsunuz yani. O konuda güzel olmuş. Yani kablo bozulduğu zaman kabloyu değiştirebilirsiniz. Diğer klavyemize geçelim arkadaşlar. Bu da, e, Türkiye'de bayağı meşhur olan Vocatroll markasının Red Switch ve Blue Switch klavyeleri. Ben Red Switch'e bakmışım. Ama hemen aşağısında Blue Switch'ini görebilirsiniz. Ben Red Switch seviyorum. Çünkü sesi biraz daha az ve çok güzel sesi var. Ee, bu klavye dostlar R G B. Siyah yok galiba. Evet, siyah bunun yok. R G B bir klavye. R G B seviyorsanız gerçekten ışıklandırması falan güzel. Harbi çok güzel bir klavye. altmış boyutunda. Bunda, e, kablosu çıkıp takılabiliyor. Bozulduğu zaman değiştirirsiniz. Şu anda sekiz yüz on sekiz liraya Trendyol'da bulabilirsiniz dostlar. Yani güzel klavye. Alanlar memnun yani, görüyoruz orada burada. Alanlar memnun yani. Fiyat performans bir altmış klavye istiyorsanız R G B olsun, beyaz olsun, bunu alabilirsiniz yani dostlar. Şimdi dostlar, e, son altmışlık klavyemiz Redragon K on yedi Fizzy dostlar. Bu klavye gerçekten kaliteli. Yani gerçekten kaliteli bu klavye. Amazon'da dostlar bin yüz otuz lira. Vergiler falan yani bir buçuğa falan denk gelir size. Veya bin sekiz yüze falan. Ama harbi fiyatını hak eden altmışlık klavyelerden biridir dostlar. Küçüktür yani bunlar. F P S oyunu oynuyorsanız çok fazla ağırlıklı. Böyle klavye almanızı tercih ederim ve yeriniz azsa da böyle klavye alabilirsiniz. Yani bu da harbi güzel bir klavye.
Yani bunu da alan fazla. Zaten Amazon seçimiymiş. Red Dragon da güzel bir marka zaten dostlar. Evet, şimdi dostlar e, altmışlık klavyeler bitti. Şimdi yetmiş beşe geçeceğiz, yani T K L'lere geçeceğiz dostlar. T K L'de sadece e, şey F N tuşları ve yön tuşları falan geliyor. Şu delete tuşları falan geliyor, home tuşları falan geliyor dostlar. Biraz daha büyük. Bunu da masanız küçükse böyle model seçebilirsiniz. Şimdi geçelim bu arkadaşlar. Game Power Overlord. Klavyemizin ismi. Güzel bir klavye. Böyle hemen resimlerini göstereyim dostlar. Bu da her bölgenin rengi ayrı arkadaşlar. Renk sistemi böyle dostlar. Ee, rainbow renkleri var. Yani böyle sabit renkleri var. Bence güzel. Bunun da kablosu çıkıp takılabiliyor. Type-C bir şekilde. İsterseniz de kablo değiştiği zaman, kablo, kablo bozulduğu zaman değiştirebilirsiniz. Bunun da fiyatı dokuz yüz lira dostlar. En ucuz şu anda N on birde var. Alıp kullanabilirsiniz ve klavye Red Switch arkadaşlar. Burada gösteriyor Red Switch. Sesi güzeldir. Rahatsız etmez odada biri falan yatıyorsa harbi güzel bir switch'tir dostlar Red Switch. Şimdi gelelim diğer bir T K L klavyemize. Red Dragon K elli iki K beş yüz elli iki R Kumara. Burada dostlar Rainbow bir klavye. Rainbow yani bu renkler sabit yanıyor. Modları varsa vardır. Ben sadece öneri yapıyorum arkadaşlar. Siz araştırabilirsiniz. Gözünüze hoş gelen klavyeyi araştırabilirsiniz. Ben sadece öneri yapıyorum. Ama dostlar, e, şimdi yani bunun kablosu sabit ama arkadaşlar. Sabit kablo. Ve bunlara hot swap yok. Dediğim gibi switchler bozulursa, switch bozulma durumu olursa lehim yapmanız gerekiyor ve yeni bir klavye almanız gerekiyor. Bu da gerçekten güzel klavyelerden biridir dostlar. Gözünüze hoş geldiniz. Evet dostlar, ee, T K L klavyelerimiz bitti. Şu anda tam boyut klavyelere geldik. Tam boyutta da numlock ekleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bu taraf sağ taraftaki kısım ekleniyor arkadaşlar ve klavye yüzde yüz yani tam boyut oluyor. Buradaki de önerim dostlar North Shield Blue. Dostlar, e, North Türkiye pazarına yeni giren bir marka ama gerçekten köklü bir marka olduğu söyleniyor. Ne kadar köklü bilemeyiz, araştırmanız lazım. Ama şu anda gerçekten klavyesi aşırı tuttu arkadaşlar. Sadece Blue Switch modeli var klavyenin ve renkleri dostlar sabit böyle hepsi, yani böyle yanıyor. Modları falan var. İlla zaten karşınıza gelmiştir sosyal medyada. Bayağı reklam yaptılar yani. Ve harbiden de güzel klavyemiş. Ama dostlar hangi switch'i kullandığını bir türlü öğrenemedik. Yani sitesinde de yazmıyor falan. Ondan yani hot swap'ı da yok. Dediğim gibi switch'i bozulursa yani lehimle uğraşmanız gerekiyor. Ama bayağı sağlammış yani dostlar. Bayağı sağlammış yani. Blue Switch bir klavye. Bayağı kalın, güzel bir klavye dostlar. Burada elli milyon tuş ömrü ve dokuz yüz grammış dostlar.
Ve şunu da söyleyeyim. Bu da dostlar bağlantısı Type-C ile, yani kablo bozulduğu zaman şey yapabiliyorsunuz. Kabloyu değiştirebiliyorsunuz. Bu da bir artıdır yani. Buradan işte yorumlarını okuyabilirsiniz. Araştırabilirsiniz. Gözünüze, gözünüze hoş gelen klavyeyi. Evet dostlar, bir sonraki klavyemiz önerinin babasıdır. Kendim de kullanıyorum zaten dostlar. Yani, yani piyasada bulabileceğiniz en iyi fiyat performans klavyelerden biridir. yüzde yüz klavyeler anlamında, tam boyut klavyeler anlamında harbiden babadır yani bu. H P Omen Encoder arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, e, H P Omen Encoder dostlar, e, Cherry M X Red Switch kullanıyor. Yani Cherry M X de şu anda piyasanın yani en iyi switch'i diyebiliriz. Onun switch'lerini kullanıyor. Red Switch kullanıyor. Red ve Brown switch, yani kahverengi switch şeyi var. Ama size önerim Red Switch almanız. Red Switch çok daha iyi yani dostlar. Klavyenin de fotoğrafları böyle. E, dostlar şöyle, bu eksi mi değil, benim için eksi değil aslında da. Tek renk yanıyor arkadaşlar. Tek renk yanıyor. W bakın. Hı. W A S D beyaz yanıyor. W A S D'nin K, keycaps'leri kırmızı, rengi beyaz. Diğerlerinin keycaps'leri siyah, rengi gördüğünüz gibi kırmızı dostlar. Tek renk yanıyor. Bu sizin için artı veya eksi olabilir. Benim için hiçbir önemi yok. Yani tuşlar gece gözüksün yeter. Bir iki tane de animasyonu var dostlar. Nefes alma, işte yandan böyle şey dokunduğunuz zaman tuşlara böyle kı-, ışığın yayılması vesaire falan. Klavye harbiden güzel ama dostlar, e, kablosu çıkıp takılamıyor. Benim için de sıkıntı yok. Düzgün kullanırsınız dostlar, gider. Benim bu önceki klavyem A yüz birdeki Piranha'nın klavyesiydi. Yani onu bilenler bilir. dört yıl dayandı arkadaşlar. Hor kullanmadım ya. Yani olmuştur illa bir vurma falan da. Ama hatırlamıyorum. E, dört yıl dayandı arkadaşlar. Bu mu dayanamayacak? Ondan yani bu klavye şu anda alabileceğiniz yani en iyi yüzde yüz klavyelerden biri arkadaşlar. Harbi sesi çok güzel. Yani harbi hissiyat falan çok güzel. K-, Keycaps'leri falan çok güzel. Yani her şeyi dört dörtlük olan bir klavye benim için. Sizin için nasıldır bilmiyorum. Sadece sizin sıkıntı edeceğiniz şey renk olabilir. Başka sıkıntı edeceğiniz bir şey yok. Masanız genişse almanızı öneririm. Çünkü yani yüzde yüz klavyeler büyük oluyor. Benim masam geniş olduğu için bana bu klavye güzel gidiyor dostlar. Evet dostlar, biraz uzattık ama yapacak bir şey yok. Affınıza sığınıyorum. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadardı. Düşünceniz, öneriniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.